Herkese merhaba arkadaşlar. Kunter in Bali kanalına hoş geldiniz. Şu an Singapur Havalimanı'ndayım. Artık birazdan buradan ayrılıyorum. Hong Kong'da görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi an itibariyle Hong Kong'a indim. Pasaport kontrolüne doğru gidiyorum bakalım. Ne soracaklar gerçekten çok merak ediyorum. Bazı e, okuduğum bloggerlar, travelerlar Hong Kong'da bayağı soru sorduklarını, zorladıklarını söylemişlerdi. Gerçekten merakla beklediğim bir pasaport kontrolü olacak. Yaklaşık bir on dakika yürüdükten sonra arkadaşlar pasaport kontrolüne trenle gidiliyormuş. Bu treni kaçırdım. iki dakika sonra geliyormuş yeni tren. Çok enteresan pasaport kontrolüne trenle gidilmesi. Bir bilgilendirme kartı var arkadaşlar. Onu doldurdum. Şimdi pasaport kontrolüne gidiyorum. Arkadaşlar pasaport kontrolünü geçtim. O kartı, biniş kartımı bir de pasaportumu verdim. Hiçbir şey sormadı. Sadece bir gözlüğünü çıkar dedi. Baktı. Ondan sonra ufak bir kart verdi böyle. E, kağıt verdi aslında. üç ay Hong Kong'da kalabileceğime dair bir kart verdi. Ya, kağıt verdi. Pardon. Ondan sonra ama yanımdaki polis, yanımdaki kıza inanılmaz sert e, ve cins cins bağırdı. Nedenini ben de bilmiyorum. Nereliydi onu da bilmiyorum ama bayağı bir fırçalar tavırdaydı. Bilginiz olsun. Otobüs biletinin bazı yerlerde otuz üç Hong Kong doları olduğunu okumuştum arkadaşlar. Zam gelmiş, otuz dört nokta altı olmuş, bilginiz olsun. Arkadaşlar hostele check-in'imi yaptım. Şimdi buranın en meşhur caddelerinden biri Nathan Road üzerindeyim. Benim zaten kaldığım yer de burası. İlk hemen izlenimlerimden bahsetmek istiyorum. Hong Kong çok kalabalık Singapur'a göre. Ve Singapur'a göre çok pahalı arkadaşlar. Hong Kong gerçekten pahalıymış. Onu fark ettim. Onun dışında tam bir şehir. Her yer alışveriş merkezi. Ee, ve çok insan. Hong Kong gibi bir ülkede Nathan Road üzerinde bu kadar güzel bir cami olmasını beklemiyordum. Camiyi gördüğümde de sizler için çekmek istedim arkadaşlar. Şimdiki durağım Sky yüz. Bakalım Sky yüze çıkabilecek miyiz? Merakla bekliyorum. Buraya çıkmayı çok istiyorum arkadaşlar. Bir de buradan göstermek istedim sizler için. yüz katlı olan bu bina Hong Kong'un simgelerinden birisi. Buradan içeri giriyoruz. İçeri girdikten sonra fiyatlar bu şekilde arkadaşlar ama maalesef kapalı. Herhalde geç kaldım saat olarak. Arkadaşlar saatten dolayı değil, bir event varmış, o yüzden bütün gün kapalıymış bugün. Şansımıza artık yapacak bir şey yok, ne yapalım.
Hong Kong'da her ne kadar uzun ve yeni binalar olsa da böyle eski binalarda dikkat çekiyor. Şimdi burada arkadaşlar Temple Street'e geldim. Gece pazarı kuruluyor. Yavaş yavaş başlıyorlar kurmaya. Sizlere de bu gece pazarını göstermek istiyorum. Arkadaşlar meyve sebzeden tutun da yiyecek bin bir türlü şeye kadar bu pazarda satılıyor. Hatta nazar boncuğu satan Türk bir abiyle bile karşılaştım bu pazarda. Lütfen gelirseniz ona uğramadan da geçmeyin. İsmi Erhan. Sadece gece pazarındaki dükkanlar olarak düşünmeyin arkadaşlar. Arkalarında da bir sürü dükkan mevcut. Yine görüyorsunuz sebzeler, meyveler, giyim, kuşam, gözlüğünden tutun şarj makinesine, kablolara kadar her şey bu pazarda mevcut arkadaşlar. Buraya bir uğrayın derim. İhtiyacınız olan bir şeyi alabilirsiniz. Hediyelik bir eşya alabilirsiniz. O an canınız istiyorsa meyve alışverişinizi de bu pazardan yapabilirsiniz. Burayı bol bol sizler için çekip göstermek istedim. Lego'dan oyuncaklar bile vardı. Ben çocukken çok Lego oynadığım için onları da çekmek istedim sizler için. Keza burada şapkacıları görüyorsunuz. Hediyelik eşyacılar, magnetçileri görüyorsunuz. Yine burada bir tane içecekçi görüyoruz arkadaşlar. Bizim kahvecilere benzediği için bunu da çekmek istedim. Burada da Recep İvedik ceketi satan bir abla var. Deniz ürünleri de bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Hong Kong'dan ikinci gündeyiz. Ee, hava biraz kapalı ve serin bugün. Bir yandan iyi ama umarım yağmur yağmaz. Bugün ilk rotam Victoria Peak Tepesi olacak. Ondan sonra da bakalım nereler yakınsa oraları gezeceğiz. Arkadaşlar metroyla zaten inmiştim. Yürüyüş yolunu da gösterdim. Oradan on beş numaralı çift katlı otobüse bindim. The Peak Road'a kadar getirdi beni. Şimdi Peak Tower'ın oradayım. Şöyle göstereyim arkamda. Şöyle. Şimdi Peak Tower'ın oradan da zirveye, hemen gösteriyorum zirveyi de size. Zirve de şurası arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi dakika sanırım yürüme mesafesi var. Otobüsten indikten sonra dediğim gibi bir yirmi dakika yürüme mesafesi var. Şimdi zirveye doğru çıkıyorum. Sizlere biraz arkadaşlar yürürken de çekmek istedim. Bu arada buraya gelecekseniz yanınıza kesinlikle bir uzun kollu üst alın. Şortla ben üşümedim ama üstüm olmasaydı çok üşürmüşüm. Onu fark ettim. Çok rüzgar var. Belki sese yansıyor olabilir. Kusura bakmayın onun içinde. Vallahi az kaldı ama ben de mahvoldum. Gerçekten sürüyor yol.
Hong Kong'un en tepe noktası Peak Victoria'ya geldim. Ama şöyle bir <laughs> sıkıntı var. İnanılmaz sis var arkadaşlar, arkamda <laughs> görüyorsunuz. Yani ben şehir manzarasını görürüm dedim ama hiçbir şey göremedim. Maalesef bu da benim şanssızlığım oldu. Size de şöyle göstereyim. Yani böyle hiçbir şey gözükmüyor dediğim gibi. Hani güzel bir deneyim, güzel bir tecrübe ama yani manzara görsek daha iyiydi tabii. Şimdi biraz burada serinliğin ve dinlenmenin tadını çıkartayım. Ondan sonra yeni rotada görüşürüz arkadaşlar.
Tekrar aşağıya indim arkadaşlar. Bu şekilde etrafı göstereyim size. Bir alışveriş merkezi var. Bir de dediğim gibi tower var. İkisine de girebilirsiniz. Ben önce bir alışveriş merkezine girip gezeceğim. Hem de varsa bir şeyler atıştıracağım. Gerçekten acıktım. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Big Tower'dan manzara bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten büyüleyici bir vibe'ı var bence Hong Kong'un da.
Kendi adıma çocukluğuma gittiğim anlar bu anlar. Alışveriş merkezinden çıkarken arkadaşlar bu şekilde tekrar manzarayı görebiliyorsunuz. Bence Tower'a para vermenize gerek yok. Alışveriş merkezinin balkonu da sizi tatmin edecektir. Balkonda bu şekilde Tower'ı burada görüyorsunuz. Dediğim gibi buraya para vermenize gerek yok arkadaşlar. Tower'dan görebileceğiniz bütün manzarayı alışveriş merkezinin balkonundan da görebilirsiniz.
Şimdi yukarıdaki artık gezdiğim yerleri bitirdim arkadaşlar. Otobüse bindim tekrar on beş numaraya. Central'a iniyorum. Central'dan sonra bakalım nerelere gideceğiz. Yeni durak Central Mid Levels Escalator arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tekrar otobüsle Central'a geldim. Zaten size göstereceğim birazdan. İnanılmaz bir cadde. Ee, bu Singapur'daki hani Şanzelize, İstanbul'daki Bağdat Caddesi dediğim bir yer vardı. Aynı oraya benziyor. Bütün büyük markalar var. Şöyle arkamı da görüyorsunuz. Ben New York'a gitmedim ama şöyle arkamda herhalde biraz New York vibe'ı var burada. Ama gerçekten bu caddeyi çok beğendim. Şimdi Middle Levels e, Escalator varmış. Buranın turistik yapılarından birisi. Oraya doğru gidiyorum. Orayı da göstereceğim size. Bu caddeden yaklaşık altı yedi dakika bir yürüme mesafesi.
Burası da sürekli yukarı doğru çıkan bir yürüyen merdiven arkadaşlar. Buraya da gelmenizi öneririm. Bence güzel bir deneyim olacaktır sizin için.
Arkadaş eskalatörü neden bozdunuz ya? Kim çıkacak bu yolu şimdi ya? Ey Allah'ım yarabbim. Tekrar çalıştığı yerden yakaladım. Sürekli birbirine bağlanıyor bu şeyler, yürüyen merdivenler. Ama sonu nereye gidiyor anlamadım. Yani yaklaşık on dakikadır sürekli <laughs> yukarı çıkıyorum. <laughs> Sonunda nereye gidiyorum? Bir de korkarım. Hani galiba dönüşte yürüyeceğim. Asıl beni düşündüren <laughs> oldu. Şu an enteresan oldu.
Sonunda bitti. Çıkışı böyle bir yere çıktı. İki tane de minik dost beni karşıladı çıkışta.
Maalesef tahmin <laughs> ettiğim gibi dönüşü yürüyorum. Yani aralardan bir yerlerden kaçmaya çalışacağım. Zaten o, e, yol üstünde bir tapınağa uğrayacağım. Yani buradan herhalde bir on iki on üç dakika gösteriyor Google Maps. Şimdi istikamet Man Mo Tapınağı arkadaşlar. Şuradan aşağı indikten sonra sola dönünce hemen karşımıza çıkacak. Merdivenlerden inince çıkılmıyormuş arkadaşlar. Direkt önüne. Başka yollara soktu. Böyle enteresan bir yerden inince. Arkadaşlar geldim, zaten içeriği de gösterdim az önce size. Ama içerisi duman altı, sürekli bir ibadet. Tütsü yakıyorlar. Vallahi nefes alınmıyor, bir dışarı çıkacağım. <coughs> Ee, ya güzel de o kadar yolu çekmeye değer mi bilemedim açıkçası ya. Burası da yan tarafı arkadaşlar. Orayı da göstereyim size. Böyle ibadet edenler.
Çıktıktan sonra Hollywood Road üzerinden devam ediyorum arkadaşlar. Yine bir yürüyüşün ardından az önceki caddeye geldim. Tekrar size manzaraları göstermek istiyorum. Değişik bir tramvay gibi bir şey gördüm arkadaşlar. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Dikdörtgen şekilde ince, uzun, enteresan bir toplu taşıma aracı. Onu da sizlere göstermek istedim burada.
Arkadaşlar ben sabah metro ile geçmiştim bu adalar tarafına. Ben Hong Kong'un ada tarafındaydım. Bu Peak vesaire o taraftaydı. Şimdi ise deniz otobüsü olduğunu gördüm. Onu da denemek istedim. Keşke sabah da bununla gelseydim. Bir de Hong Kong Boğazı'nın tadını çıkartırdık ama dönüşte tadını çıkaracağız. Bakalım. İndikten sonra da Mongkok'a devam edeceğim. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Deniz otobüsünün fiyatı beş Hong Kong doları arkadaşlar. Sanırım şu anki kurla yaklaşık yirmi bir yirmi iki lira falan. Şimdi karşı kıyıya geçtim arkadaşlar. Şurada sokak şarkıcısı var. Belki benim sesim çok gelmiyordur. beş dakika yedi dakika falan sürdü ama çok güzeldi böyle gün batımına yaklaşırken. Dediğim gibi keşke sabah da bununla gelseydim. Metrolarda sürünmeye gerek yokmuş.
Adalar tarafı yeni Hong Kong arkadaşlar. Bütün büyük binalar, iş merkezleri vesaire oluyor. Bura biraz daha eski Hong Kong. Ben iki Hong Kong'u da sevdim.
Yine sabah metroya binerken size söylediğim Tsim Tsa Sui'ye döndüm arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bütün dünyanın en pahalı markaları bu caddede mevcut. Yolda yürürken böyle bir şey gördüm. Bunu da çekmek istedim. Hong Kong Jockey Kulübü, içerisi çok kalabalık. Gerçekten çok heyecanlılar arkadaşlar oyun oynarken. Yine bu şekilde sokakları çekmek istedim. Akşam bayağı hareketli Hong Kong'a giden yol. Burası Nathan Road. Zaten sabah da buradan bahsetmiştim.
Evet arkadaşlar, şimdi Mong Kong'a geldim. Tabii biraz yürüdüm. Akşam oldu. Hem sokakları gezmek istedim. Çok yürüme mesafesi yoktu, hem de korkutmadı gözümü. Yarım saat. Burada çok güzel bir tatlıcı var. O yüzden gözüm takıldı. Ee, Mong Kong'la ilgili söylemem gereken, eğer alışveriş yapmak istiyorsanız teknoloji, ayakkabı, çanta vesaire kesinlikle bir Mong Kong'a uğramanız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü burada her şey var arkadaşlar. Buraya gelirken büyük markalar var. Zaten onları da çekip gösterdim sizlere. Ee, burada ise genelde yerel markalar, yerel mağazalar var. Ee, bu Çin malı telefonlar vesaire var. Hani fiyatlarını tam bilmiyorum. Türkiye fiyatlarını bilmiyorum. Burada gördüm fiyatları ama sanırım Türkiye'den bir tık pahalıya geliyor. Nedenini çok anlamadım açıkçası. Ha, belki de Çin malları burada biraz daha pahalıdır. Hani Hong Kong Çin'e bağlı ama değişik bir ilişkileri var biliyorsunuz. O yüzden tam e, fiyat politikalarını çözemediğim için e, anlamadım mevzuyu. Ama dediğim gibi galiba Türkiye'de biraz daha ucuz telefonlar aklınızın bir köşesinde olsun. Ama şöyle ucuz, onun da bilgisini vereyim. Yurt dışından gelen telefonlar. Yani Türkiye'de kayıtlı vesaire telefonlar zaten otomatikman pahalı arkadaşlar. Hani yurt dışı telefonlar için konuşuyorum bu fiyatları. Ee, onun dışında Mong Kong güzel, eğlenceli, hareketli bir cadde. Kesinlikle dediğim gibi gelmenizi öneririm. Ben e, bazı bloggerlarda, traveler'ların yazılarında gelmenize gerek yok. Hani vaktiniz kısıtlıysa gelmeseniz de olur gibi bir şeyler okumuştum. Bence kesinlikle bir gelin görün derim. Özellikle akşam bayağı hareketli bir cadde. Biraz da Hong Kong'la ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Hani Singapur'la ilgili bayağı vermiştim. Böyle vaktimiz varken biraz da Hong Kong'la ilgili bilgi vereyim. Yani Hong Kong çok değişik bir yer. Çok eski ve çok yeni modern yerleri var. Singapur'la kıyasladığım zaman bence yaşamak için Singapur daha güzel bir yer arkadaşlar. Ve Hong Kong mu Singapur mu pahalı derseniz bence Hong Kong çok daha pahalı. Ya bu benim gözlemim. Hani belki e, sizlere öyle gelmeyebilir. Daha farklı şeyler görebilirsiniz. Daha farklı bir E, fiyatları inceleyebilirsiniz. Orada farklılıklar olabilir. Çünkü ben Bali ile ilgili de bir şey söylüyorum. Bizce öyle değil diyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz, Instagram'dan yazıyorsunuz. Zaten ben bence olanı söylüyorum. Yine bence olanı söylüyorum. Bence Singapur buradan daha ucuz ve bence daha yaşanılabilir. Burası çok kalabalık arkadaşlar. Zaten şöyle göstereyim de insan selini. Ee, burası daha büyük bir şehir. Yani büyük şehir kafası. Ee, çok Türk var mı? Yaklaşık beş yüz altı yüz tane varmış. Ben dün bir Türk abiyle tanıştım. Öyle e, nazar boncuğu falan satıyordu. Ondan sonra Temple Street'te. Orada direkt Türk müsün abi dedim. Türk'üm dedi. Biraz sohbet ettik. Bir de şanslıymışım ki hani ona Türkiye'den Faruk Güllüoğlu'ndan baklava gelmiş. O da sağ olsun bana ikram etti. iki üç dilim de baklava yedim. Yani Hong Kong'da da baklava yemedim <laughs> demem yani. Şimdi artık bugünü de yavaş yavaş bitiriyorum arkadaşlar. Saat zaten sekiz buçuk dokuza geliyor. Herhalde bir şeyler yer, hostele geçerim. Yarın buradaki son günüm. Yarın da tekrar adalar tarafına gidip e, ismini tam hatırlayamadım ama söyleyeceğim ismini birazdan. Bakıp o adaya gideceğim. Büyük Buda falan oradaymış. Big Buddha. Onları da ziyaret ettikten sonra artık yeni istasyonda görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Üçüncü gün. Hong Kong'daki üçüncü günümden. Hava biraz kapalı. Şimdi Lantau Adası'na geldim. Buraya gelirken başıma birkaç olay geldi. Onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar işte ben burası bayağı uzak bu arada. Yaklaşık iki saat sürüyor. Big Buddha var. Big Buddha'ya gitmek için geldim buraya. Ondan sonra e, buraya gelirken metro artı otobüs gibi bir şey gösteriyordu. Ondan sonra da şurada teleferikler var arkadaşlar. Bak şurada teleferik gidiyor. Ya Big Buddha'ya teleferik gidiyor ama ben sabah nakdim az kalmıştı. O yüzden kredi kartıyla bineyim dedim metroya. Metroda da sadece Visa kart geçiyormuş. Benim Mastercard geçmedi. O yüzden bir yarım saat kırk dakika yürüdüm. Sonra bir tane otobüs buldum. E yirmi bir. E yirmi bir ile kendimi Lantau Adası'na attım. Şimdi sağ olsun oradaki şoför de bana tarif etti. Burada bir outlet var. City Gate diye. Bir şeyler atıştıracağım. Bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da muhtemelen arkadaşlar teleferikle Big Buddha'ya çıkacağım. Yine videonun devamında görüşürüz. Bu arada sizleri de buraya gelirken buranın Boğaz Köprüsü diyebileceğim köprüsünden geçerken çektiğim videolarla baş başa bırakıyorum.
Böyle bir bilet sırası var arkadaşlar. Biraz uzun sürecek gibi bilet sırası, bakalım. Arkadaşlar inanılmaz sıra vardı. O yüzden ben de internetten aldım bileti. İnternetten aldığım için internet kısmına geçtim ve sıradan kurtulmuş oldum. Bilginiz olsun. iki yüz yetmiş Hong Kong doları ödedim. Biraz pahalı arkadaşlar. iki yüz yetmiş Hong Kong doları. Şimdi ben tabii standart kabin aldım. Uygun olduğu için fiyatı. Ee, onun da bayağı sırası varmış. Onu da <laughs> biraz bekleyeceğiz gibi duruyor. Arkadaşlar yaklaşık yarım saat bekledikten sonra şimdi Q R'ı okuttum ve geçtim. Herhalde burada da bir beş on dakika bekleyeceğim. Çok sizi sırayla sıkmak istemedim. Ama buraya gelecekseniz sabah erken gelmenizi tavsiye ederim. Ben biraz öğleden sonraya kaldım ama böyle bir kalabalık beklemiyordum gerçekten. Burası benim Hong Kong'da geldiğim en kalabalık yer. Sonunda teleferiğe bindim arkadaşlar. Tek olmanın da avantajı, dörtlü grup vardı. Onlar binemiyordu. Teklik yer vardı. Orada bayağı bir öne geçtim. Yani, e, tahmin ettiğim kadar beklemedim. İyi de oldu vallahi, yoruldum. Omuzlarım mahvoldu çantayı taşımaktan, öyle söyleyeyim. Teleferik yolculuğu yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sürüyormuş tek yön. Ben şimdi ara ara buradan çektiklerimi de size göstereceğim. Umarım yani bu kadar eziyete değer. O Big Buddha'yı gerçekten merak ediyorum ben de.
Yaklaşık yedi ila sekiz kişi alıyorlar arkadaşlar bir kabine. Bizimkisi standart kabin, kristal kabin, bir de kristal plus kabin vardı. En ucuzu bu olduğu için ben bunu aldım. Bu benim arkam arkadaş. Gördüğünüz gibi yat çok güzel gidiyor be. Hong Kong International Havalimanı da sağ tarafımızda arkadaşlar. Onu da sizler için göstermek istedim. Bu arada Buda da kendini yavaş yavaş göstermeye başladı. Burası da arkadaşlar dünyanın en meşhur yollarından birisi. Deniz altından giden yol.
Arkadaşlar şimdi indim. Vallahi aa, beni çekmiş. Şöyle göstereyim bak, beni çekmiş. How much?
Uh, together three hundred ninety-eight.
three hundred ninety.
Yeah, yeah, yeah.
Okay, <laughs> thank you very much. <laughs> Ulan onların onun pa- parayı bana vermesi lazım. Adam benim fotoğrafı çekmiş, bir de benden üç yüz doksan dolar istiyor. Together diyor. Her yeri üç yüz doksan dolar olsa ne olur lan onun. Tövbe tövbe. Neyse, şeyden bahsediyordum. Gerçekten inanılmaz bir tecrübeydi. Yani yirmi beş dakika falan sürdü. Elim ayağım boşaldı vallahi arkadaşlar. Çok net söyleyeceğim. Hani, e, Buda'dan beklediğim verimi alamayabilirim belki, bilmiyorum. Ama bu yolculuk beni tamamen tatmin etti diyebilirim. Gerçekten <laughs> güzeldi. Hala lavuğa gülüyorum ya. üç yüz doksan diyor ya.
Arkadaşlar size şimdi bu Big Buddha ile beraber seslenmek istiyorum. Kendisi de arkamda. Tabi burada inançlar gereği çok dua ediliyor ve inanılmaz bir fotoğraf çekme sırası var. Her basamakta bir fotoğraf çekme savaşı. Ben de çektirdim güzel birkaç tane. Onları da Instagram'da paylaşırım muhtemelen. Buraya kesinlikle gelin. Buraya bu arada otobüs de geliyormuş anladığım kadarıyla. Çünkü otobüs durağı gördüm. Muhtemelen daha ucuzdur ama ben açıkçası teleferiye verdiğim paranın her kuruşuna helal olsun diyorum. Ben çok eğlendim, gerildim, korktum. Bütün duyguları bir arada yaşadım diyebilirim. Çünkü çok yüksek. Havalimanını da zaten gösterdim size. Havalimanı bile ufacık gözüküyor. İnanılmaz yüksek bir tepeye çıkıyorsunuz buraya gelirken. Hatta şu an görüyorum teleferiğin geliş yolunu da. Yani o yollardan <laughs> nasıl geldim inanamıyorum kendime. Ben çünkü yükseklikten korkarım. Hani yükseklik korkusu olan bir adam değilim ama tedirgin olurum yani. Aşağı pek bakamam. O yüzden benim için mükemmel bir deneyim oldu. Verdiğim her kuruşa helal olsun. Buranın girişi ücretsiz zaten. Buraya geldikten sonra bir ücret ödemiyorsunuz. Bu Big Buddha'yı da kesinlikle görün derim arkadaşlar. beş yüz küsür metrelik bir yer. Ee, inançları gereği dediğim gibi çok dua edilen, bayağı fotoğraf çekilen Hong Kong'un en turistik yeri yani.
Tabi Lantau Adası sadece Büyük Buda'yla sınırlı değil, arkasında da güzel bir tapınak var arkadaşlar. Bu yoldan gidiyorsunuz. Zaten tapınağın oraya geldiğinizde anlıyorsunuz ne kadar önemli bir tapınak olduğunu. Yine burada bir sürü ibadet edenleri göreceksiniz. İçerisi bu şekilde, küçük tarafın orta kısım bu şekilde arkadaşlar. Arka kısımlara gittiğinizde asıl tapınakların orada olduğunu göreceksiniz. Yine bir sürü turist ve bir sürü dua eden insanları göreceksiniz burada da arkadaşlar. Burası da yoğun bir bölge. Gördüğünüz gibi ibadet edenler, altından Buda'nın önünde tapanlar var arkadaşlar. Herkesin dini kendine tabii ki. Arka kısımda asıl thousand yani binler Budaları olan bir bölüm var. Binler Budalar diye geçiyor. Tam olarak ne anlama geldiğini anlamamakla beraber içeriye normal insan değil sadece dervişlerin girebildiğini anlayabiliyorsunuz.
Şu teyze bütün her yerde dua etti. Umarım kabul olur yani. Teyze maşallahın var.
Buraya gelirken ne kadar sıra varsa dönüşte onun beş katı bir sırayla karşılaştım. Yaklaşık kırk dakika bekledikten sonra teleferiğe ulaştım. Yine dönüşte havalimanını sizler için çekmek istedim.
Arkadaşlar artık döndük. Akşam oldu. Şimdi az önce burada outlet göstermiştim ben size. Ee, oraya gidip akşam yemeğimi de yiyip Bu gece havalimanında kalacağım. Bu gece havalimanında geçireceğim. Yarın yeni bir uçuş, yeni bir destinasyon. Bali değil, henüz Bali'ye dönmüyorum. Son bir durağım daha kaldı. O durakta da video çekeceğim. Üç buçuk, dört gün oradayım. Ee, yani yarın sabah gidiyorum. Pazartesi akşamı oradan dönüyorum gece gibi Bali'ye. Ee, Bali'ye gitmeden önce de son durakta tekrar görüşürüz. Lütfen bu videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Siz daha önce Hong Kong tecrübesi yaşadıysanız nasıldı? Güzel miydi? Ben nereleri gezmedim? Ya da e, nereleri gezdim, size ilham oldum buraya gelecekseniz. Lütfen bunları da yoruma yazarsanız hani bir daha yolum düşecektir benim buralara muhtemelen. Tek başıma olmaz. <laughs> O yüzden hani sizin yorumlarınız da bana çok yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Lütfen videoyu beğenip de kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar yeni destinasyonu söylemedim tabii. Onu da söyleyeyim sizler için. Manila, Filipinlerin başkenti Manila'ya gidiyorum. Şu an zaten Hong Kong havalimanındayım. Buradan ayrılıyorum artık. Manila'da görüşürüz.